Hepiniz merhaba, Minecraft oynuyoruz. Minecraft'ta bugün sizlerle gördüğünüz gibi Poyraz ve Ege var. Ne yapıyorsunuz gençler? Vitakta King. Aa. Yani bu yaklaşık 6. 7. kayıtım, o yüzden bu kadar hızlı başladım. Normalde bu kadar hızlı başlamam biliyorsunuz. Yani saat zaten efendim.
Arkadaşlar vallahi bıktık artık. Saat gece 2 oldu. Hala video çekmeye çalışıyoruz.
Aynen öyle. 1 1 yani. 2 olacak. Bana yemek verebilecek bir vatandaş. Bir de ikinci bölümde sizin yani hiç video çekmediğim bir arkadaş daha var. İkinci bölümde o da gelecek büyük ihtimalle, Emirhan diye. Kendisi armuttur biraz. Da bayağı.
Ön bilgilendirme.
Ön bilgilendirme çekiyorum buradan.
Ben bilgilendireyim.
Emirhan'ı sevmem oranınız %50. Ay %80. Poyraz kaç kanka?
95.
<laughs> Ege sence kaç?
Yani var mı 98?
<laughs> Ben de 100 veriyorum. <laughs> %100 bir insan olarak uğurluyoruz Emirhan'ı.
Herkes istediğini yapıyor mu yoksa direkt ev mi yapacak?
Ya kanka ya, ev yapalım da adam akıllı başlayalım. Sonra herkes birisi madene iniyor, öbürsü oraya gidiyor, ölüyoruz. Olmuyor yani.
Ben burada çok güzel maden var. Ben madene gittim.
Bak ya sonra ölüyor. Videoyu yine başlatıyorum. Sonra
Kanka bir durdursana. Bir de.
şimdi bu arada küçük bir mod var bu şu an oynadığımız Survivor'da. Ağacı baltayla kırınca gencolar böyle hepsi kırılıyor. Şöyle göstereyim hemen. Dur, nerede o ağaç? Bir tane ağaca gidelim mesela. Şöyle kırayım bunu. Hepsi kırılıyor. Şimdi ev yapak da nereye yapalım?
Aga ben köy buldum. Köye gidiyorum şu an.
Ya ben şimdi bir ev yapacağım var ya, aklınız hayaliniz duracak. Çok güzel bir ev.
Tam da nereye yapacaksın?
Bir tane bir yere yaparız ya.
Sen neredesin şu an? Ağaç mı kesiyorsun? Uzaklara mı gittin? Uzaklara gitmeyin.
Yok, Creeper'larda teke tek atıyorum. Demir kazıyorum. Öyle.
Madene inmişsin.
Evet. Herkes istediğini yapacak demedik mi?
Şimdi bundan sonra ev yapacağım. Birazcık bir demir göğüslük yapayım.
Oğlum suyun altına ne varmış la öyle maden kocaman? Şöyle hemen çok hızlı bir şekilde kazma yapalım. Bir taş kazalım arkadaşlar.
Çünkü bir creeper patlamasında ya da bir siyah saldırısında ben ölmek istemiyorum.
Ben de sonra bir saat. Şöyle hemen kazalım arkadaşlar. Şöyle hemen bir tane kazmayı yapıştıralım.
Arkadaş, yukarıda kömür var, onu alacağım.
Tamam.
Nerede? Burada.
Burada da öyle şey yok la, maden yok. Bulamadım ben ya.
Burada bol bol kömür var, ben bunları çukalayayım.
Sen öyle ne yapmışsın la, şey gibi dikmişsin.
Şimdi birazcık demir avına çıktık arkadaşlar. Ama hiçbir şey yok. Yani Poyraz'ın bizi kazıkladığı Diamond dediği şeyi kırdım. Işığımız gitti, çok güzel. Poyraz'dan kazık yemeye devam ki.
Pompake.
Aynen öyle.
Pompake'nin anlamı başka aslında ama neyse.
Biliyorum.
Tövbe estağfurullah.
Video yine artı 18 oldu. Yine telif yedik. Çok güzel bir şekilde. Bütün bunları yaparken Poyraz desteklemeyi unutmayın arkadaşlar.
Bunları yaparken Bursaspor'a destek olabilirsiniz.
<laughs> Bütün bunları yaparken Mete'ye destek. <laughs> O sırada Ege'nin hiç konuşmamız peki.
Ben şu an çok yanımda.
Ege çok fokus oynuyor ya. Tryhard.
Ege tryhard ya.
Çok rahat.
Ekmek.
Çok profesyonel.
Aga ben ekmek yapıyorum şu an kendime. Bir ekmek yapıyorum.
Aga ekmek alacak paramız yok demesi bu anlama geliyor herhalde. Arkadaşlar bir şey de bulamıyoruz ha. Bir maden var arasında, satayım, başka da bir şey yok.
Yo.
Evet, ben ev yapacağım şimdi.
Nereye yapacaksın lan?
Ben maden yapacağım. Kimse kusura bak.
Yukarı sen çıktın mı yukarı? Ben de şimdi çıktım yukarı da. Yani çıkacağım yani.
Hadi agalar eğlenelim. Rota adalar rof. Agalar.
Gençler.
Aga maden isteyen varsa benim burada çok güzel bir maden var şu an.
Madeni boş ver de benim yemeğim var ya acayip az. Öleceğim birazdan.
Bende 49 tane ekmek var.
Benim de çok az. Ben
Vereyim.
koyun falan kestim burada bayağı. Aa gece oluyor. Gece oluyor.
Olmuyor da bayağı sabah. Hı?
Ne demek? Aynen sabah sabah aynı.
Değil mi?
Değil.
Kanka gece saat kaç? 1. Gençler
Aa ben şimdi demiyorum. Oyunda.
ha, oyunda mı? Ha aynen gece oldu ya. Ne yapacağız? Is. Tüm bunları yaparken Timeset diye sponsor oldunuz. Oğlum neredesiniz, bir buluşalım. Kaldım ortada karpuz gibi.
Aga ben maden yapıyorum.
Sen ne yapıyorsun?
Ben ev yapıyorum.
Poyraz?
Ev
Evde nereye yapıyorsun? Biz de yanına yapalım.
geliyorum.
TP'lenemiyoruz da şimdi. Neredesin acaba? Aha dur, ne oluyor?
Lan oğlum niye TP'lendik sana?
Adam denize evi yapıyor dayı.
Lan
Dayı var. Dayı 2 saatte TP'ledim diyor.
sen niye TP'ledin beni yanına?
Bu da iyi hediye.
He? He niye TP'ledin ha AKP? Neyse bu videoda konuyu açmıyoruz.
Dayı hediye verdim. Dayı dayı.
Bak bu videoda o kelimeyi söylemiyoruz, tamam mı arkadaşlarım?
Arka
Hangi kelime olduğunu bence Poyraz daha iyi anlamıştır.
Hadi ya.
Ay, ben de biliyorum.
Ben çok iyi biliyorum.
A ile başlayan.
Arkadaşlar yatın hadi yatın.
Ne, nasıl geçeceğiz kanka?
Ya benim yatağım, evet yatağım vardı işte köydeyim ben.
Yatak mı var?
Beni köyden çektim yanına. Çocuk çocuk.
Tüm bunları yaparken timeset de tam bu ne kanka? Ölüyorum ben de.
Aga size zombi getiriyorum. Aha aga size 3 tane zombi getiriyorum. İster misiniz?
Bence bir küçük hile yapabiliriz ya şöyle bir time set day. He.
Aga ben size 3 tane zombi getiriyorum.
Ne yapacaksın?
3, o 4 tane, o 5 tane zombi, aha 6 tane zombi getiriyorum.
Niye getiriyorsun oğlum?
Ne bileyim eğlenirsiniz. Bak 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 bak.
Oo kanka ne ara yattık uyuduk ya. Bu kadar hızlı olmasın ya bu oyun.
Oo çok hızlıydık ya.
Kanka vallahi Allah'ın işine bak.
Çat. Anladım.
O bir ev çok büyük olmuştur. Benim ev biraz büyük olmuş.
Aga. Aa yandım.
Evet arkadaşlar şimdi evi yaparken yarım kaldı. Biraz odun toplamaya geldim. Ege ya şeymiş o. Bir an şu senin evin zannettim de orası köymüş. Dedim ne ara ev yaptı.
Oğlum. Oğlum.
Ne oldu?
Oha. Kanka hani benim şu 45 bin abonelik montajcı vardı ya hani çok sevdiğim.
Ne vardı?
Hani 45 bin abonesi olan montajcı dediğim.
Evet.
Adam bana mesaj yazdı.
Ne yazmış?
MRC diye bir adam var işte. Onun koçuymuş. Ben onunla konuşuyordum işte bayağı bir süredir. Şey bana şey yazdı. MRC'yi biliyor musun? Onunla evlenecek misin yazdı.
<laughs> O ne kanka? Hiç mesaj yazmasaymış daha iyiymiş kanka.
Allah manyak bunlar. Ne bunlar ben anlamadım.
Aga bir şey söyleyeceğim. Beni bir TP'lediniz de ben nerede doğdum?
Ege ben senin yapacağın işi ya.
Aga vallahi çok kötü yerdeyim. Beni bir TP'leyin de. Bir dakika bir saniye.
Tamam gel gel hemen TP diyeyim.
Oğlum dur dur.
Az önce yaptığım hatayı Allahümme salli ne oluyor?
Ne oluyor?
Heh,
Şimdi ağaç bulmaya çalışıyorum da şu ağaçlardan değil de normal ağaç yapıyorum ben
Aa.
abi iş.
evi. Onlardan aramaya çalışıyorum ve buldum. Şimdi başka bulalım. Benim karakterimi aldırış etmeyin gençler. Bu karakteri ben seçmedim. Yani kendi kendine geldi böyle. Değiştiremiyorum da yani şey yapmayın.
Oğlum Allah'tan hayvan gibi kum topladım ha.
Ne kadar? Ben 54 tane toplamışım.
Ben 4 tek topladım erittim hepsini.
İyi. 4 stack cam mı?
Tamam.
Cam mı yapacağım dayı? Şu inekleri bir keseyim de yemek alacağım ya.
Şimdi anlayacağım ne yapacağımı.
Evi camdan mı yapacağım? Bekle, senden beklerim vallahi evi camdan yaparız. Şimdi büyük ihtimalle bu video size ne zaman gelir biliyor musunuz mu?
Saat ne zaman biliyor musun? 12.30 1. Yarın ama yani. Ne zaman olay? 26'sı işte ya.
Kanka bak adama hay yazdım.
Yok 25'i.
Dur.
Şu an saat 1'miş. O yüzden şey oldu. Ha, ne olmuş adama?
Bekle, ne demek?
Ne diyorum adam?
Baksana ekranıma bak.
Kanka ya video çekiyorum nasıl bak.
Kanka videoyu bir durdur. 2 saniyecik.
Şimdi gençler ev yapıyor.
Kanka bir tanesini
Hatta yapıyoruz derken Ege hala bir eve yapmadı da Poyraz bitirdi neredeyse evini yani. Yarısına kadar geldi, ben de camları yapmaya çalışıyorum.
Yok ya bitti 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 benim evim.
Bu arada biz yani Poyraz'la birlikte çok tabii. Yani Poyraz söylesin artık. Videonun öncesinde o kadar dedim yani.
Ya çok neye?
Yani oğlum dedim ya Octane.
He, Titanium Octane aldık. Yani zenginiz artık arkadaşlar ya.
Aynen ya.
YouTube'dan çektiğimiz para. <laughs>
<laughs> YouTube'dan çektim.
O beni kim arıyor yine?
Senin hangi sansürlü kelime arıyor?
He, anneannem Instagram'da fotoğraf paylaşmış.
<laughs> Ne alaka oğlum? Bunu videoda geri sar sar izle. <laughs> Anneannem videoda. <laughs>
Adam bu ne cringe bir video bu ya.
kaliteli video böyle. İşte kaliteli kaliteli.
Tamam oğlum.
Hmm.
Bu arada video 10 dakikaya geçti arkadaşlar. Büyük ihtimalle ben bu videoyu bir 155 saatte de falan yükleyeceğim.
<laughs>
Geçmeseydi birader. Senin suçun.
Yani yoksa ben videoları daha uzun tutmak isterim ama işte yani indirme hızı biraz. Dur ne oluyor ya? Bu arada tüm bunlar kanka senin kanalını hemen söylüyoruz. Şey vardı ya kart oynadığın kanal. O kanalın ismi neydi?
Ney?
Senin kart açtığın kanal var ya, onun linkini alta koyacağım ben.
Allah aşkına ya. Oğlum onu koyma ya.
<laughs> Koyayım mı?
Koysam bir şey olmaz da gerçi.
Koyayım.
Ben ona Elraen'i izleteceğim.
Neyi izleyecek?
Elraen'i atacağım onu.
İzleyecek mi?
İzler izler. Bal gibi izler.
Bal gibi mi izler? Kaymak gibi de izler mi?
İzler.
Tamam.
Vay aga bak.
Şöyle bir anda videonun sonuna geldik desem ne olur?
Bence olabilir kanka. Çünkü video 155 dakika oldu yani. Benim artık sınırlarımı aşıyor kanka yani. İnternet sınırlarımızı biraz aşıyor şu an.
Aga ben evi nerede yapacağım Allah aşkına? Bana ev yapacak yer mi bırak?
Kanka yan, sen de bak şuraya, şu boşluğa yap. Evet arkadaşlar, video sonuna geldik.
Nereye? Ha.
İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Poyraz'ı hemen kanka, herkes bir yan yana gelsin. Sen şu çatıyı bir bitir. Öyle bitirelim.
Dur ben çatıyı bitireyim öyle.
Sen bir çatıyı bir 10 dakikada daha bitir. Bana bir GB daha girsin. 1 GB eşittir bir 2 saat falan. Ya 5 dakikada 2 saat nasıl gidebiliyor? Ben onu anlamıyorum.
<laughs>
<laughs> 5 dakika çekim yapıp nasıl hayatımdan 2 saat gidebiliyor ya?
Şimdi sen o interneti bit pazarından mı aldın Allah aşkına?
<laughs> Olabilir. Ama ping falan çıkmıyor. Şeyi indirme hızı kötü. Ping çıkmıyor bak. Sabit 50 pingde oynuyorum ben. Rocket League falan.
Allah Allah, öyle mi olmuş?
Ne?
Öyle mi olmuş kanka?
Öyle o sırada 999 ünlemli ping alan koca yürekli dur. Oğlum hadi gel de bitireceğim. Vallahi video 5 dakika daha uzadı ha.
Kanka ne güzel işte.
Öldürmeye mi çalışıyorsun beni?
Kanka dur ya, çatıyı bitiremedik.
Şu an hayatımdan 50 dakika daha gitti. Ya bu da bana vuruyor. Adamlar beni trollüyor.
Videoyu ben yüklemeyeceğim için sıkıntı yok.
Ney?
Videoyu ben yüklemeyeceğim ya, sıkıntı yok.
<laughs> Kanka hadi gel artık. Vallahi tamam, Ege ile kapatıyoruz arkadaşlar.
Lan hayır. O köprü.
<laughs> Haki ya deme artık, sonunda söyledi bir de.
<laughs>
En zor kesilen yerde söyledi ama kesmeyeceğim. Sonuna kadar izlemez kimse. Yani olay izleyen oluyor da boşver.
İzlerim ben. Ben izlerim.
Sen izle. Sen babaanne kısmını izle. <laughs>
Tamam.
Hadi gel artık. Ya kanka vurma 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 vurma.
<laughs>
Ya kanka böyle bitmemeli, dur. Şunu bir time set'e çekin, yanıma gelin, bitiriyorum aga. Tamam gel gel gel, Barış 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 Barış.
Lan dur dur.
Tamam.
Spawn point.
Kanka tamam gelin, tamam aga gelin. Bak F5'e bastım şu an. Arkama geçin, selfie. Selfie dayı.
Geri zekalı, spawn point'im yok orada.
Gel aga selfie selfie, nereye gidiyorsun? Hatta bak senin evin arkasında selfie yapak gel.
Adam odunu çalmış, odunu.
Tamam gel artık. Şey yapacağız hadi gel, time set çektik, kapatacağım artık. 30-55 dakika oldu. Evi bitirmiştim ben şu ana kadar. Arkama gelin.
AK Parti kırıyor.
Oğlum ya yine dedi. Arkama ya kanka vallahi kapatıyor ama. Ayıp ediyorsunuz ama. Kanka vallahi tamam tek kapatıyorum. Doğduğum yerde kapatıyorum aga, tek kapatacağım bak.
Gel gel gel, hayır hayır hayır.
Tamam TP at o zaman. TP at o zaman.
Oğlum sen ne <laughs>
TP attırın bana, ben TP yanınıza geleyim. Çek beni.
<laughs>
Ulan hayatımdan 3 saat çaldınız şu an, 3. 5 dakika gitmiş olsa 3 saate tekabül ediyor. Oğlum yanınıza çekin artık, kapatacağım bak. Aha ne oluyor?
Ya.
Kanka bak bunun da ikinci bölümü gelmeyecek eminim. Çünkü sen patlattın evi.
Kanka. Bu yüzden ikinci bölüm gelmiyor işte. Adam evi patlattı ya.
Sakin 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 sakin.
Hadi kapatalım gel.
Gel. F5 arkama gel, arkama gel, arkama gel.
Oğlum.
Kanka. Vallahi ben kapatıyorum, arkama gelen gelir. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Buradan Ege ve Poyraz teşekkürler. Lanet girsin. Öldürdüler beni. Hayatımdan 15 saat falan var. Ben bu kapanışı yaparken her bir saniye 10 dakikaya tekabül ediyor. Böyle işini kafasını uçayım. Görüşürüz.
Büyük.